Evet arkadaşlar, hepinize tekrar tekrar hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Counter'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. İşte bugün yine Counter'da biraz oyalanacağız arkadaşlar. Build Battle'la BB'de galiba BB diye söyleniyor. Ona kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Yani durumlar böyle. Oha lan, ne biçim bana yapıyor. Görüyoruz değil mi? Hop. Abi.
Ne oldu abi?
Yok. Vallahi bak. Su getir diyecektim. Veya çikolata getir. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ay. Ne bu ya? Abi. Bu suya düşmüyoruz mu hiç? Hadi başlayacak arkadaşlar birazdan. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mario Gomez. Mario Gomez aldı. Mario Gomez. Olcay Şan. Olcay. Ricardo Quaresma'ya aktardı. Quaresma'dan Mario Gomez'e. Mario Gomez. Mario Gomez aldı. Mario Gomez. Şut. Değil. Topu çekti Mario Gomez. Şimdi süratle ilerliyor Mario Gomez. Şut. Şut gelmedi yine. Mario Gomez aldı. Mario Gomez. Gol. Gol de boşver. O zaman gol de. Peace and fight. Böyle yapayım. Kameramı kontrol edeyim. Değeri. Ünlü portal mı? O ne la? Ben görünmüyorum hissime kapılıyorum. Suratım görünmüyor galiba. Ama böyle çeksin işte. Beni şekerdir herhalde. Anneni! Ne bulan kapatmışlar orayı. Kapatmışlar orayı ya. Su aldım mı boruyu koymuş. O kadar. Ne bu lan? Hadi! Çıkamadım.
Ne bu lan? İnsan nerede? İnsanlar nerede? Abi ben onu çözemedim. Burada mı? Burada mı? Nerede? Burada yok. Burada yok insan. İnsan burada zombilere koymuşlar. Bizim gerizekalılar galiba çıkmasını bilmiyor olabilir. Evet, bu esas tigan. Aynen hocam. Lan çekil şuradan. Nasıl bir şey yapsak? Şöyle yapacağım. Hop. Ya akü ak. Şöyle. Senin ben ağzına, ananın amına sok o boruyu, tamam mı? Ananın şeyine sok. Pezevenk. Sonra dur lan. Dayı azma, tamam mı? Azarsan kötü olur.
2 minutes remaining.
Şöyle mal. Şöyle yapacağım. Girerdir diye tahmin ediyorum hocam. Aynen, çok nice oldu. Senin ben ağzına sıçayım beyefendi. Kimsen? Ay senin ben AQ bozmayın lan. Tamam hacı, oraya koydun. Boru boru. Aldın mı boruyu olacak. Şöyle olacak. Şuradan girecek gidecek. Oraya öyle koyulmaz işte yavrum. Buraya ananın dur lan. Ama ananın AQ'su. Ver onu bana. Kutuyla olacak iş değil.
Minutes remaining.
10, 9 başlayacak birazdan. Onu orayı alamaz mıyım? Git ya. Abicim, güzel ablacım, yanlış yapıyorsun. Aynen doğru yaptın.
30 seconds remaining.
Kutu kutu boş ver. Kutuyu koy gider o. Ananın Trollemeyin sakın hocam. Trollemeyin. İçeride çalışma var mı? Yok. Boku yedik.
9, 8, 7,
Giriyor mu?
5, 3,
O giriyor. 2, 1. Trollediler.
Preparation phase has begun.
Trollediler. Çok nice trollediler hem de. Trollediler hocam. Eminim trollemişler. Oo, trollememişler. İyi iyi iyi. Dur lan. Kaldım burada abi.
10, 9, 8,
Abi beni buradan kurtarın.
5, 4, 3, 1.
Bakta kaldım lan. Hadi çık ya. Bombayla patlayıp çıkmaya çalışacağım. Ananı sikerim ya. Ananı sikeyim ya. O neydi amına koyayım? O neydi amına koyayım? Ya. Orospu çocuğu. Öl amcık. Ben bitireceğim videoyu. Bayağı tırstım lan. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.